Bu benim tozum. Bu benim tozum. Kalıbı da bu. Bu da benim tozum. Aynı. Tıpatıp aynı toz bu. İkisi de aynı toz. Kalıbı da işte bu. Epoksi kalıbı yani. Benim 3000 kalıbım var. 3000 tane. 2000 tane bundan var. 1000 tane bundan var. Ben bile bu kaliteye geleceğimi bilmiyordum ki. Bilseydim silikon kalıp alır mıydım 2000 tane? Ben bile tahmin edemedim bu hale geleceğini. Günün birinde. Bu kaliteyi tutturacağımı bilsem alır mıydım acaba 2000 tane silikon kalıp? Baştan alıyorsanız baştan bunlardan alın yani. Bu kalıpları dolapta böyle bir satıcıdan aldım. Dört dörtlük bir bayan.